Herkese merhaba dostlarım, ne haber, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün sizlere Instagram takipçi hilesini göstereceğim arkadaşlar. Ee, daha doğrusu hile değil de güvenli bir şekilde arkadaşlar, uygun bir şekilde takipçi satın alacağız. Şimdi bak, beni dinleyin. Videodan çıkmayın arkadaşlar. Kesinlikle işinize yarayacak. Zaten işinize yaramayan bir şey ben size anlatmam, tamam mı? Şimdi siz beni videonun sonuna kadar dinleyin. Ee, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Direkt geçiştirmeyin arkadaşlar. Sadece takipçi değil, istediğiniz her şey var. Sosyal medya için istediğiniz her şey var arkadaşlar. Bunu sizlere şimdiden söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, burada ne yazıyor? YouTube hizmetleri, Twitch, Twitter, Facebook, Instagram, değil mi? Ee, bunlardan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, site bu arada yüzde yüz güvenli arkadaşlar. Sizlere ben garanti veriyorum. Eğer hata olursa bakın, yabancı beğeni, yabancı bot, yorum beğenileri. Arkadaşlar sizlere ben garanti veriyorum, tamam mı? Eğer sitede e, bir sıkıntı çıkarsa siteyle ilgili bana ulaşabilirsiniz. E, site benim değil. E, ben bu siteden de e, takipçi e, denedim arkadaşlar. Kesinlikle oluyor arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. Bakın şimdi arkadaşlar, yüz takipçi altı T L değil mi? Şimdi siz diyeceksiniz ben e, altı T L'ye bin takipçi de alırım mesela. Şimdi ben size şöyle, şöyle bir şey söyleyeyim sizlere arkadaşlar. bin takipçi alıyorsunuz. E, bir hafta duruyor. E, ikinci haftasında bir bakıyorsun hepsi gitmiş. Hatta bir ay içinde hepsi gidiyor. Şimdi burada ne yazıyor? Bak. Düşüşler, düşüşlere karşı doksan dokuz gün telafi edilir. Bakın. Tahmini e, gönderim süresi otuz dakikadır. otuz dakika içinde e, yüz takipçiniz tamamlanıyor arkadaşlar. Aksi durumda gönderim süresi e, yirmi dört saate kadar e, uzayabilmektedir. Profil başlangıç sayısını altında düşme, düşmesi e, durumunda profiliniz gizli olmamalı. E, yani arkadaşlar profiliniz herkese açık olması gerekiyor. Yani arkadaşlar bu site çok güvenli bir site. Ben o yüzden bu videoyu sizlere çekiyorum. E, yoksa genelde Instagram takipçisini sizlere direkt gösteriyorum. E, yerinizde olsam gelip alırım arkadaşlar. E, isteyen de varsa şimdi oraya geleceğiz. Bak, bayan takipçi de alabiliyorsunuz. E, normal takipçi de alabiliyorsunuz. yüz takipçi altı T L dediğim gibi arkadaşlar. Satın ala basıyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle güvenli e, bir site. Ben dediğim gibi zaten ben bu siteden daha önce aldım. Şimdi burada kullanıcı adınızı yazın diyor. Ben şimdi yazayım. P U B G alt tire Murat sıfır Devam et dedim. Adınızı yazın diyor. Telefon numaranızı yazın. E-postanızı yazın. Bu da bireysel olacak. Ee, bunları yaz, dolduruyorsunuz arkadaşlar. Yani buraya e, başka e-postalar yazmayın kesinlikle. Bunların hepsini kendiniz yazın. Ee, eğer gönderimle ilgili bir sıkıntı olursa WhatsApp hattından ulaşabiliyorsunuz. Normal e, arayabiliyorsunuz. E, bu arama butonu var burada. E, bu arama butonu da arkadaşlar siparişinizin kodu. Sipariş kodunuzu kesinlikle unutmayın. Sipariş kodunuz çok önemli. Sipariş kodunuzu aklınızda tutun veya ekran görüntüsünü alın. E, sipariş kodu gitmesin. Şimdi ben sizlere göstereceğim. Burada ad soyad yazıyor. Telefon numarası, e-posta. Ben bunları doldurayım arkadaşlar. Videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, ben aldım. Şu an aldım. Ee, ödeme başarılı dedi. Bakın hatta bana geldi. Kodu siparişin ödemesi onaylandı ve siparişiniz işleme alındı arkadaşlar. Bakın e-postama da bir mesaj geldi. Böyle arkadaşlar bakın, ee, bunu kesinlikle unutmayın. Sipariş kodunuzu unutmayın. Bu çok önemli. Eğer dediğim gibi arkadaşlar gelmeme olursa e, bunun WhatsApp hattı var burada. WhatsApp hattından belirtin. E, garantili bir şekilde iletişime geçiyorlar sizle arkadaşlar anında. Sizlere yardımcı oluyorlar. E, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın dostlarım.